Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün ev yapımı lezzetle karşınızda olacağım arkadaşlar. Bizim çocukluğumuzun vazgeçilmez tadı olan diş buğdayı kaynatma hedik ile e, sizleri buluşturayım bu lezzetle istedim. E, bizim çocukluğumuz arkadaşlar çay sohbetlerinde, akşam saatlerinde, çay saatlerinde arkadaşlar bu yapılınca gerçekten e, eş, dost, akrabayla nefis bir lezzet, sohbet, muhabbet derken güzel akşamlar oluyordu arkadaşlar. Kimler bu lezzetleri biliyor bilmiyorum ama e, tabii son zamanlarda da diş buğdayı olarak kutlamalarla çocuğun ilk dişi çıktığında arkadaşlar yine eş, dost, akraba çağrılarak partiler yapılıyor. Sonrasında tepsiye hatta makastır, iğnedir, işte kalem, defter ne olursa e, konuluyor. Çocuk işte emekleyerek e, ya da hangisini tercih ederse arkadaşlar tepsi ona sunuluyor. E, ileride de o mesleği seçeceğine yönelik e, görüşler belirtiliyor arkadaşlar. Şimdi bunun için gerekli malzemeler e, buğdayımız olacak, nohut, fasulyemiz olacak. Bunlar ana malzemeler arkadaşlar. Siz tabi evinizde hangi malzemeler varsa süslemeleri ona göre tercih edebilirsiniz. Şimdi fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. Düdüklü tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Sonrasında bir kase şöyle arkadaşlar buğdayımızı ilave ediyoruz. Üzerine bir kase nohutumuzu ilave ediyoruz. Ve onun üzerine de bir kase kuru fasulye ilave ediyoruz. Şöyle arkadaşlar hepsini ilave ediyoruz. Şöyle bir karışım olacak. Sonrasında üzerine geçecek kadar arkadaşlar musluk suyu ilave ediyoruz.
Ve düdüklümüzün kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Bizim düdüklü eski tip düdüklü. Bununla şöyle arkadaşlar düdüğünü havaya kaldırıyoruz. Sonrasında kaynamaya başlama süresinden itibaren kırk kırk beş dakikada hazır olmuş oluyor. Tabii sizin evde hangi düdüklüler var bilmiyorum ama ona göre ayarlayabilirsiniz. Bizim evde eski tip düdüklü böyle. Sonra dediğim gibi böyle düdüğünü havaya kaldırıyoruz ve ocağın altını açıyoruz. Düdüklüden bu şekilde arkadaşlar ses gelmeye başladıktan sonra şöyle düdüğünü indiriyoruz. Ve bu aşamadan sonra ocağımızın altını yarım yapıyoruz arkadaşlar. kırk kırk beş dakika kadar ardından arkadaşlar artık ocağımızın altını kapatıyoruz. Siz tabii ki dediğim gibi düdüklünüzün pişirme süresini ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi biraz havasının çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Birden kapağını açmıyoruz tabii ki. Artık arkadaşlar bayağı bir bekledik. Şimdi havasını kontrol ediyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz. Yaptığımızda artık ses gelmiyorsa tamamdır. Kapağını açabiliriz arkadaşlar. Şöyle oh mis gibi de güzelce de pişmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Oo vallahi duman üzerinde arkadaşlar. Mis gibi alın size doğal bir atıştırmalık çayın yanına vallahi arkadaşlar. Eş, dost, akraba çağırın böyle dağıtın mis gibi. Muhteşem arkadaşlar. Şimdi bunu süzüyoruz. Şu şekilde ve servis aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. İster arkadaşlar küçük kaselerde sunum yapabilirsiniz. İster bütün olarak ortaya getirip sofraya herkes dilediği kadar da alabilir. Şu şekilde bardaklara da alıp diş buğdaylarını da genellikle böyle dağıtılıyor arkadaşlar. Onu da göstermiş olalım diye.
Biz de bir gaza geldik, hevese geldik. Dişler dökülürken. <laughs> Herkes diş çıkarırken yapar. Biz de artık dişler dökülürken, bu da bizim diş dökülme buğdayı olsun. <laughs> O mis gibi arkadaşlar. Şöyle işte. Bunun üzerine tabii ki de süslemeler de oluyor. Şimdi diğerlerine de koyalım. Şu şekilde arkadaşlar bardaklara koyduktan sonra bizim evde nar vardı, ceviz vardı. Tabii ki siz renkli şekerlerle, bonibonlarla, e, hatta leblebiyle falan süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Fındık, fıstık, artık bol bol evinizde ne varsa bizim evimizde bunlar vardı arkadaşlar. Şöyle de hemen göstereyim. Şu şekilde de dişler. <laughs> Kendim hazırladım arkadaşlar. Tabii okul öncesi öğretmeni olmak kolay değil arkadaşlar. Böyle de şirinlik katsın istedim. Şimdi bunları da hemen şöyle arkadaşlar koyalım. Arkaları da bu şekilde kartondan <laughs> değerlendirdik arkadaşlar. Şimdi eşim bunları şöyle baştan başlayarak koysun. Oo, mis gibi oldu arkadaşlar. Daha ne olsun yani. Şu şekilde. Çok da şirin oldular valla. <laughs> Narları da cevizleri de koyalım. Üzerine de şöyle ceviz koyduk mu arkadaşlar? Vallahi nefis oldu. Şimdi biz öbürlerine de devam edelim. İşte arkadaşlar bu da bizim diş buğdayımız. Siz evdeki malzemelerinizle çeşitlendirebilirsiniz içeriğini. Bizim elimizde eldeki malzemeler bunlar vardı arkadaşlar. Bu dişleri de inşallah beğenmişsinizdir. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz arkadaşlar. En güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Yanımızda olan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.